Biliyor muydunuz %80 endişe ettiğiniz ve korktuğunuz düşünceler asla ortaya çıkmaz? Bunun nedeni ne olduğunu biliyor musunuz nedir? Çünkü siz olumlu bir zihniyetiniz yok. Yani yapacağınız işlerle alakalı, gelecekle alakalı sizin bir pozitif vizyonunuz yok. Şimdi bu durumda ne oluyor? Beyin geliyor negatif olarak istediğiniz şeylere karşı olumsuz bir görseller oluşturuyor ve sizin rahatınızı bozuyor. Endişe içine sokuyor. Hep korkutuyor sizi. Hep strese sokuyor sizi. Ve siz bunu çözmek için ne yapacaksınız? Tam istediklerinize karşı vücudunuz, sağlığınız, ilişkileriniz, kariyerinizle, gelecekle alakalı olumlu, pozitif bir görsel zihninizde oluşturacaksınız. Tam bir film gibi. Her gün onun içine girip ve o karakterlerle, o varlıklarla yaşayacaksınız. Öyle ki o duyuları her gün kendi içinizde hissedeceksiniz. Bu vizyonu sürekli olarak devam ederseniz o karakteri sahiplenirsiniz. Ve o duyular her zaman sizinle olur. Ve bunu ömrünüz boyunca devam edeceksiniz. Vazgeçmeyeceksiniz. Çünkü vazgeçerseniz olumsuz zihniyetler tekrar gelecek, büyüyecek ve sizi strese ve endişeye sokacak.